Please take and open it overhead lockers.
Durduk.
On behalf of the Pegasus family, we would like to thank you for flying with us.
İndik. Bak normalde arkadaşlar İstanbul'da böyle bir iniş yaptığınız diyelim veyahut da dünyanın ben bu zamana kadar gördüğüm yüzde doksan dokuz tüm ülkelerde. Uçak durdu mu? Yani durmadı ama aşağı indi mi abi? Genelde herkes ayağa kalkar. Abi bir kez kimse ayağa kalkmadı. Bir kişi kalktı. Onu da uyardılar.
Bayanlar baylar ve sevgili çocuklar, Oslo Havalimanı'na hoş geldiniz.
O da Türk'tü abi.
Emniyetinizin için ikaz ışıkları sönünceye kadar.
Tuşa basa basa şey gibi. Tavuk arar gibi araba arıyorum. Kocaman terminalde ya. Bence Norveç'e gelmek zorunda değilseniz Schengen vizesini Norveç'ten almayın. Yani daha girişten e, görevlileri söyleyeyim, çok güzel kızlar varmış. Erkekleri de muhtemelen o kadar yakışıklıdır. Güzel ırk yani. Yapabileceğiz mi?
Yavrum. Nasıl geçti yolculuk?
Gençler ve daima genç kalan insanlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben inanılmaz heyecanlıyım. Norveç'e doğru yola çıkacağım. Şu an İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayım. Etrafı size göstereceğim ama ilk önce biliyorsunuz yurt dışına çıktığımızda almamız gereken bazı şeyler var. Onlardan biri yurt dışı çıkış harç pulu. Bu nedir? Siz eğer ki ilk kez mesela yurt dışına çıkıyorsunuz, o zaman bu makineyi buluyorsunuz arkadaşlar havalimanlarında. Bu sadece Türkiye'de böyle bir uygulama var benim bildiğim. Belki birkaç tane daha ülkede vardır ama genel olarak başka bir yerde ben hiç görmedim. Kredi kartıyla ben ödeyeceğim. Bir tane alacağım. Sonra bakın şöyle gösteriyoruz kartımızı buraya. yüz elli T L. Bu zamlanmadı. Yani ilginç bir şekilde uzun zamandır bu fiyatlarda bu. yüz elli. Alttan bunu veriyor. Yurt dışı çıkış harç pulumuzu da aldık. Bu arada. Ben arkadaşlar e, ilginç olmayan bir şekilde aslında dün Norveç'e gidecektim. Ama niye ilginç olmayan bir şekilde diyorsun Arda? Çünkü uçağı kaçırdım. Kaçıncı uçağı kaçırdım olduğumu artık ben sayamadım. Siz sayabiliyorsanız e, altına yazarsınız Arda şu kadar uçağı kaçırdın diye. Şimdi yemeğimizi yerken hem biraz size bu Oslo seyahatini anlatmak istiyorum. Yani Norveç seyahatini. Hem de biraz konuşmuş olalım. Ben bundan önceki e, ülkem olan Mısır'da çok fazla zaman geçirmemiştim aslında yani. üç hafta bir ay vakit falan geçirdim. Ama sonra oradan çektiğim içeriklerle biliyorsunuz ben hani bir ay seyahat ediyorum. İşte iki ay Türkiye'de vakit geçiriyorum.
Bunun bir, bir zaman, yani iki iki buçuk aylık falan bir zaman geçti aslında. Sizin için çok büyük, yani YouTube'da böyle bir ara vermiyorum ama ben kendim, e, bu işi daha uzun süre yapabilmek için, e, dinlenmem lazım. Editlerimi daha kaliteli yapabilmem için zamana ihtiyacım var gibi durumlar var. Ama şu anda Norveç'te bayağı, e, yani çok yakın tarihte çekip yüklemeye başlayacağım. Yani Ekim'deyiz. Ekim'de videoyu yükleyeceğim burada. O nedenle bana sorduğunuz soruları, Norveç'le ilgili merak ettiğiniz şeyleri bu videonun altına yazarsanız eğer, diğer videolarda ben de bunları dikkate alabilirim. Ee, Norveç'te çok heyecanlıyım çünkü hayatımda hiç bu Kuzey Avrupa denilen işte, işte no, ya da İskandinav ülkelerine gitmedim yani. Ee, Norveç, İsveç, Danimarka falan bende yok yani bunlar. O nedenle çok heyecanlıyım. Özlem benden iki gün önce gitti. Bu planlı bir şeydi aslında. Yani bir gün önce gitmesi planlıydı. İki gün önce gitmesi planlı değildi. Çünkü ben dün uçağı kaçırdım. Uçağı kaçırınca bir gün daha sarktı. Ee, ben biz de şöyle plan kurduk Özlem'le. Dedim ki ben Norveç'e ineyim. Havalimanından hemen bir araba kiralayalım. Ben seni alayım Norveç'te. Arkadaşının yanında şu an orada kalıyor. Oradan dedim hani gidelim, sen güzel bir plan kur. Onun için Özlem'e güveniyorum. Şimdi Norveç'le ilgili Schengen vizesi var. Schengen vize prosedürlerini ülkeye girerken size anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Ben neler yaşadım, sizin neler yapmanız lazım. E, konaklamaları hiçbir şey ayarlamadım. Sıfır konaklama. Benim tarzımı biliyorsunuz. Ülkeye girerim, ülkede bakarız artık yani durumumuza göre ne çıkarsa kaderimize. Yola bırakıyorum kendimi. Özlem de alıştı bu duruma. Sadece bir araba kiralayıp Özlem'i alıp Özlem'in seçtiği şehre gideceğiz. Yani bu video bir, benim hiç bilmediğim bir şehirde sonlanacak umarım. Heyecanlıyım, mutluyum. Biliyorsunuz siz de çok destekliyorsunuz. Çok teşekkür ederim ama arada unutuluyor diye hatırlatmamız gerekiyor. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu daha fazla insana ulaştırmış oluyoruz. Hadi arkadaşlar ben çok uzatmıyorum. Biraz kahvaltımı yapayım. Ondan sonra uçağa geçeceğiz. Hmm. Şimdi size bir şey soracağım. Bunu sizce bu montu hatırlayanlar var mı? Bende değil. Başka bir gezginden. Bunu hatırlayanlar var mı? Kendisi Mustafa Karaarslan olur. İstanbul'a gittim. Ee, İstanbul'da Mustafa ile görüştük. Bir de Furkan vardı. Furkan Göçet. Tanıyorsunuzdur belki. Tanımayanlar arkadaşlar hem Mustafa'yı hem de Furkan'ı takip etmesini ben tavsiye edebilirim. Her neyse. İşte Mustafa'nın acelesi vardı. Dönüyor. Dönecekti yani tekrardan yurt dışına dönmesi gerekiyordu. Kalktık. Bu bizden bir dakika falan önce kalktı. Hızlı hızlı giderken ceketi unutmuş kafede. Ben dedim ki oğlum dedim ceket kalmış, kasaya atarım. Abi dedi kullan dedi, gönül rahatlığınca kullanabilirsin dedi.
Ondan <laughs> ceketi çarpmış oldum. Uçağa geçtik sağ salim. Şimdi Özlem niye önce gitti onu size anlatayım. Biz İzmir'den Norveç'e çok ucuz bilet bulduk arkadaşlar. Sun Express uçuyor. İzmir'de oturan arkadaşlar baksın. Haftanın sadece belirli günleri bu. Benim gördüğüm işte atıyorum Perşembe gidiş, diğer Perşembe dönüş gibi düşünün mesela. Öyle bir haftalık geziler var. Kendiniz bakabilirsiniz. Biz aldığımızda arkadaşlar git gel İzmir'den beş dokuz yüz'e aldık Norveç'e. Ee, uygun yani açıkçası. O nedenle Özlem dedi ki önceden yollayalım Özlem. Sen niye Arda Özlem'le birlikte gitmedin? Çünkü ben Norveç'ten sonra Amerika'ya uçuyorum. Oslo'dan çok ucuz bilet <laughs> buldum. Ucuz biletle seyahatlerimi şekillendiriyorum ya. iki yüz yetmiş dolara Oslo'dan New York'a uçak bileti buldum. Bir hafta Norveç'i gezeceğiz. Ondan sonrasında Amerika'ya geçiyorum. Amerika'da da hani New York ve çevresini gezerim. Belki bir de Seattle'a gidebilirim. Emin değilim. Şu anlık hani hiçbir fikrim yok. Bazen hani size ilginç gelebilir ya Arda bu nasıl bir rahatlık ya da bizi mi yiyorsun falan. Gerçekten böyle seyahat ediyorum. Yani e, özellikle işte çok rahatım gibi bir hava yok ama bu şekilde seyahat etmek çok keyif veriyor bana. Bir bilinmezliğin içine e, kendimi attığımdaki o mücadele hali böyle çok anda kalmamı sağlayabilecek bir e, nasıl diyeyim etkinliğe dönüşüyor benim için. Ondan sadece uçak biletlerini alıyorum. Tek yön olarak alıyorum. Mesela Oslo'ya tek yön aldım. Oslo'dan dönüşüm yok. Amerika'ya yine tek yön aldım. Amerika'da da, da, da biraz vakit geçirip döneceğiz. Niye bu kadar plansız ve niye bu kadar tek yöne hep uçak bileti alıyorsun diye sorarsanız, e, şöyle yolda saniyeler içinde çok farklı insanlarla tanışıp çok farklı yerlere gidebiliyorsun. Bu da eğer bir yerde rezervasyonun varsa bu seçenek kapanıyor. Ben de bu seçeneği son saniyeye kadar açık bırakmayı seviyorum. Hatta araba bile kiralamadım. <laughs> Sadece şu an biraz tırsıyorum. Çünkü Norveç'te bu kadar rahatlık bazen maddi olarak sıkıntıya neden olabiliyor. Sizleri öpüyorum. Uçağım birazdan kalkacak diye düşünüyorum. Oslo'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Please take and open it overhead lockers.
Durduk.
On behalf of the Pegasus family, we would like to thank you for flying with us.
İndik. Bak normalde arkadaşlar İstanbul'da böyle bir iniş yaptınız diyelim veyahut da dünyanın ben bu zamana kadar gördüğüm yüzde doksan dokuz tüm ülkelerde. Uçak durdu mu? Yani durmadı ama aşağı indi mi abi? Genelde herkes ayağa kalkar.
Abi ilk kez kimse ayağa kalkmadı. Bir kişi kalktı. Onu da uyardılar.
Bayanlar baylar ve sevgili çocuklar, Oslo Havalimanı'na hoş geldiniz.
O da Türktü abi.
Emniyetinizin için ikaz ışıkları sönünceye
Girişi yaptık Norveç'e. Özlem'le buluşacağız. Ama şunu söylemek istiyorum. Yani daha girişten e, görevlileri söylüyorum, çok güzel kızlar varmış. Erkekleri de muhtemelen o kadar yakışıklıdır. Güzel ırk yani. Litvanya'da böyleydi. Kuzeyde acaba soğuktan mı nedir bilmiyorum. Hem bir uzuvlar küçülüyor, ne bileyim burunlar daha küçük, saçlar bir sarı oluyor, renkleniyor falan. Güzel abi, hem güzel kızların hem yakışıklı erkeklerin olduğu bir e, ülke gibi gözüküyor. Ve official olarak bu kardeşiniz Oslo'ya giriş yaptı. Çok güler yüzlülerdi. Dönüş biletin var mı diye sordular. Ondan sonra seni buraya getiren neydi dedi. Ben dedim YouTuber'ım, içerik çekeceğim. Dönüş biletin var mı dedi. Var dedim. Buradan dedim Amerika'ya gideceğim. Şimdi yüzde doksan dokuz size Norveç'e gelirseniz Oslo Havalimanı'na ineceksiniz. Etrafı kısa bir, bir gösterip hemen dışarı çıkacağım. Benim valizim olmadığı için bir şey almamak yok. Eğer hani sizin valiziniz varsa arkadaşlar buralardan böyle dönenlerden alıyorsunuz. Nothing to declare, yani benim hani ne demek o? Benim göz, benim size göstermem gereken bir şeyim yok. Mesela silahtır veyahut da yüklü bir paradır. Yanınızda böyle bir şey varsa yurt dışına çıkarken onları vermeniz gerekiyor. Verdikten sonra da inince alıyorsunuz geri. Hadi bakalım sağ ayakla çıkalım dışarı. Hemen çıkışta para de- değiştirme ofisini gördüm. Oraya uğrayacağız. Ama bizim bundan önce araba kiralama yerine ihtiyacımız var. İnternette bak şu Alamo'yu ben çok ucuza görmüştüm. Onu soracağım fiyatları. Şimdi bugün pazar, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe Özlem dönüyor. Ben muhtemelen beş günlük kiralayacağım. Hani Özlem'i alırım, gezeriz, en son havalimanında ben onu bırakırım. Sonra dönme olur. Şurada oturup internetten arkadaşlar girip bir fiyatlara bakacağım. yüzde on anladığım kadarıyla daha ucuz internetten alınca. Arkadaşlar şöyle bir site buldum. discover cars nokta com diye. Ee, burada yine o ucuz bir Toyota Yaris kiralayacağım. Kiraladım hatta. Şimdi gidip şuradan halledeceğiz diye düşünüyorum. Arkadaşlar arabayı kiraladık. Bir sıkıntısı yok. Çok hızlı oldu işlemler. Ucuz da oldu bence. Yani her şey dahil, sigortası, ondan sonra beş günlük kirası falan dört bin lira bile değil. Öyle söyleyeyim. Ama yukarı çıkıp ben para değiştirmek istiyorum.
Numara alıyorsunuz. Bakın numaram var. Numarayla ancak hani sıraya geçmek için adamlar numara matik yapmışlar. Do you get commission here?
Uh, it's a commission uh, in the fee, yes.
How much is the commission?
Depends uh, the currency.
Uh, like euro. fifty euro.
Uh, Euro commission is uh, ten percent.
ten percent. So if I go and exchange in the, let's say in the center, I sh-, I wouldn't pay ten percent or not?
Yeah. I don't know. I uh, I don't know the prices, but uh, it's it's always commission in uh, in the rates on uh, exchange offices.
Okay, here burada bir yüzde on, yani, e, elli euroda beş euro burada kesiyorlarmış. Do you accept Turkish liras?
Yes.
Yanımda benim anneannemin verdiği beş yüz lira var. bir, iki, üç, dört.
There the commission is uh, a lot higher.
How much?
Uh, twenty-five.
twenty-five. Oo, Türk parasında yüzde yirmi beş. Ben bir yapacak bir şey yok abi. Bir elli euro, elliyi bozduracağım. Bir yüzde on komisyon vererek bir elli euro bozacağım. Okey. elli euro normalde beş yüz altmış kron falan etmesi lazım. Ama burada bir yüzde on kestiği için işte beş yüze yakın bir şeyler. dört yüz doksan beş falan verdi yani. İlk iki yüz kronumuzun bedeli. Bu arada bir Türk lirası iki buçuk kron. Yani eğer siz bir şey yüz kron diyorlarsa iki yüz elli lira. Şu an iki Mayıs iki bin yirmi üç yılındayız. Ee, iki yüz kronun üstünde bir balina var. Biliyorsunuz Norveç'te balık avlamayla ilgili, yani balıkçılıkla ana geçim kaynaklarından biri, petrolü bulmadan önce özellikle.
You have euros and you want kroner.
Ee, şöyle de bir elli kronları var arkadaşlar.
Uh, the rate is ten point three seven.
Şu an yanımızda şu kadar var. Yani bir altmış krona yakın içerideyiz. Ama en azından yanımızda paramız mevcut. Hızlıca bir anlamanız için fiyatları da size göstermek istiyorum. Mesela burada şöyle bir sandviç yüz kron. Anladınız mı? Yani yüz kron ne yedik? iki yüz elli T L. Bu arada kısaca hemen vizeyle de ilgili bilgi vereyim size. Normal Norveç Schengen vizesi arkadaşlar. Ee, bence Norveç'e gelmek zorunda değilseniz Schengen vizesini Norveç'ten almayın. Arda ne demek istiyorsun sen? Şöyle söyleyeyim size. Normalde şu Türkiye'den Schengen vizesi aldığınızda iki tane aracı firma var. Bunların bir tanesi V F S, bir tanesi de e-Data diye geçiyor. Bunlar direkt konsoloslukların çalıştığı, e, aracı kurumlar. Yani işte bir aracının aracısı değil. Yani direkt konsolos zaten kendi kabul etmiyor. Bu firmalarla kabul ediyor. İşte İspanya, İspanya, a-, işte Hollanda, Almanya, Fransa gibi Schengen bölgesine dahil olan ülkelerden eğer ki bir geçerli Schengen'iniz var ise ve çok girişli bir Schengen'iniz var ise Norveç'e gelebiliyorsunuz. Ama yoksa ve ben Norveç'ten Schengen vizesi almak istiyorum diyorsanız Sizin e, banka dökümleriniz hariç bütün belgelerin yeminli tercüman tarafından İngilizceye çevrilmiş olması gerekiyor. Bunun da ortalama olarak maliyeti kişi başı iki bin lira sade tercüman ücreti. Bakın. Üstüne e, V F S'ye ortalama bir yüz yirmi euro yaklaşık bir para vermeniz gerekiyor. E, yani ve de bunların hepsinin haricinde Arda sana ne kadar vize verdiler? Bana arkadaşlar bir hafta tek kişilik vize verdiler. Buna rağmen Norveç en zor vize veren yerlerden biriymiş. Yani uzun vermiyorlar. Buradan almanız çok mantıklı değil. Ben buradan Amerika'ya geçmeyi planladığım için e, başka bir ülkenin tek girişli verme riskini alamadım. O nedenle buradan aldım. Ama sizin de aklınızda bulunsun. Bu arada e, geç o istediğiniz, yani sizden hangi belgeleri istiyorlarsa ben buraya ekrana koyacağım. Siz kendinize göre hangi belgeyi, çalışıyor musunuz, emekli misiniz, çiftçi misiniz veyahut da çalışmıyor musunuz, o belgeleri toplayıp V F S'ye başvurmanız gerekiyor. Bu kadar vize süreci. Pahalı bir vize süreci. Özellikle bu şey olarak çok sıkıntılıydı. Yani boşu boşuna düşün, Özlem'le iki kişiye üç bin mi dört bin lira mı para verdik. Sadece çeviri ücreti bu güzel arkadaşlar. Giderek şurada bir kahve makinesi buldum da. Franken'in. Kahve çakayım ya. Ne içelim gençler? Gelmişken buraya hadi bir cappuccino içelim. Kahveyi de aldık da. Oğlum ben bu arabayı nasıl bulacağım ya? Hayatta en sinir olduğum özelliğim, biri bana bir şey anlatırken bir de bu kadar önemli bir şey varken dinliyormuş gibi yapıyorum ya. Hiçbir şey dinlemiyorum. Yol tarifinde de aynısı oluyor. Şuradan git, sağa dön, sola dön. Yok anasını satayım ya. Tuşa bas. Tuşa basa basa şey gibi. Tavuk arar gibi araba arıyorum. Kocaman terminalde ya.
Three weeks later.
Vay gençler, arabam bu. Nasıl? Kıyak değil mi? O zaman arkadaşlar official olarak Norveç seyahatimiz başlasın diyebilir miyiz? Hadi başlayalım. Arkadaşlar yol iyi gidiyor şu an için. Şöyle yoldayken de size biraz çok keyifli ortam, biraz Norveç anlatmak istedim açıkçası. Ee, zaman bulmuşken bir on dakikamız var Özlem'e gitmeden önce on dakikada kısaca anlatacağım. Bulunduğumuz yer Norveç, Türkiye'ye yaklaşık olarak dört bin kilometre uzaklıkta. bin dokuz yüz beş yılında bağımsızlığını ilan ediyor. bin dokuz yüz altmışa kadar tarım ve özellikle balıkçılıkla ilgileniyorlar. yedi yüz bin nüfusa sahip şu an olduğumuz şehir Oslo. Tüm ülke beş nokta iki milyon ve bunun da bir nokta iki milyon yakını mülteci olduğu söyleniyor. Yani dört milyonluk gibi bir halk düşünebilirsiniz. Gelir ve refah seviyesi olarak Avrupa'nın en iyilerinden biri. Bunlar tabii giriş videomuz olduğu için kısaca bilgi veriyorum.
Özlem geldi. Ne haber kız?
Çöplüğüme hoş geldin.
Nasılsın?
<laughs> İyi valla. Bir Norveç sabahına uyandım bugün.
Buralı gibisin.
Norveçlilere kürk şoku. <laughs> Herkes spor, ben kürkümle.
Var mı burada yer?
Şurada bir tane yer olması lazım. Biri çıktı ama orta yere hiç Norveç'e yakışmayacak bir şekilde biri park etmiş.
Evet.
Şikayet edeceğim, aldıracağım onu birazdan mahalleden. Bir bakayım ben şöyle. Ee, şu an yer yok ücretsiz. Şimdi plakayı e, bir web sitesi var. Oraya kayıt ettireceğiz. O zaman istediğin yere park edebiliyorsun.
İstediğin yere.
Evet, kayıtlı olmak zorunda. Burada işler böyle yürüyor. Yani kafana göre kaldırım kenarına park edemiyorsun.
E ne yapacağız?
Ya işte bir şey yapalım. Ben plakanı hemen açacağım internetimi. Gireceğim oraya.
Sonra sokakta istediğimiz yere koyabileceğiz mi?
Yavrum! Nasıl geçti yolculuk?
Güzel geçti.
Bu arada burada ikametgahın varsa da bu şekilde işliyor işler. Belli bir aidat ücreti veriyorlarmış. Elektrik, su, otopark, internet her şey içindeymiş.
Görüşelim de. Nasıl geçti iki günün?
Ay çok iyi geçti bebeğim. Bayağı iyi gezdim.
İşte medeniyette de park yeri sıkıntımız var. Tam arabaya bindik. Arkada şey, bu bedava otoparktan biri çıktı. Evet, hava biraz soğumuş olabilir. <laughs>
<laughs> Bebeğim bu taraftan gideceğiz, gel.
Buradan değil mi? Şöyle biraz etrafı da göstereyim sizlere.
Çok sessiz. Her şey çok sessiz. Bak doğru düzgün insan yok. Hani İzmir ülkeden daha kalabalık bir şehir. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Tabii tabii.
Çok az insan var.
Ya yedi yüz bin kişi yaşıyor koca Oslo'da yani.
Evet.
Ülke Türkiye'nin yarısı kadar Norveç. Ama beş bin iki yüz, beş nokta iki milyon kişi yaşıyor.
Aynen.
bir nokta ikisini mülteci de dört milyon yani buranın halkı.
Çok, şu an mesela bulunduğumuz bölge yabancıların çoğunlukla kaldığı bölgeymiş.
Hmm.
İşte diğer ülkelerden göç eden, yaşamaya çalışan insanlar. Görüyorsun zaten buraya mesela toplu taşımayla geldiğimde e, Orta Doğu'dan, Asya'dan öyle profiller gördüm yani. Burası merkeze göre bir tık daha soğuk bir bölge. Hani merkeze çok sıcak sayılmaz tabii ama.
Ya şey, şu an güneş var. Güneş olmasa perişan olur.
Tabii bugün şu benim geldiğim e, günden bu yana en sıcak gün bu arada. İlk kez bu kadar net güneş görüyorum. Dün de çok azdı, hani böyle vardı yoktu, gitti geldi. Bugün iyi.
Peki sen benden biraz daha tecrübe şu an. Hani iki gün daha Norveç'i görmüşlüğün var. Sonra Norveç.
Son zamanlarda hep böyle oluyor. Hep önce ben gidiyorum sonra.
Aynen, ne hissettirdin?
<chuckles> Evet.
Nepal'e de ilk sen gelmiştin. Norveç sana ne hissettirdi?
Sakinlik. Müthiş bir sakinlik. Yani şu an konuşuyoruz da sanki ben gürültü yapıyormuşum ve insanları rahatsız ediyormuşum gibi hissediyorum. Çok fazla sessiz, çok az insan var ve e, hayvanlara, doğaya aşırı düşkünler. Sürekli doğada bir aktivite var. Yani Çok ciddi teşvik, teşvik ediyor seni. Ha, şu an bir trekkingçi olmak, şu an bir göle gidip dalmak falan <laughs> istiyorum. Çok çok iyi yani. Kayak yapmak. Yani ben bir e, Holmenkollen diye bir yer var. E, Dünya Kayak Şampiyonası'na ev sahipliği yapmış bir pist. Oraya gittim. Yani bir an önce kendimi e, piste falan atmak istiyorum yani. O kadar teşvik ediyor seni.
Hmm.
Çok iyi. Bir de şu kürkten kurtulup kendime daha spor kalın bir şey almam lazım.
Şekil bira. Bu arada Eda hamile. Hatta belki bir hafta sonra tekrardan ben buraya geleceğim.
Tabii. Evet. Bebeğimi tutar mısın?
Ee, belki de doğurmuş bile olabilir yani. O kadar hamile değil mi?
otuz birinde yok randevusu belli. otuz birinde olacak.
E ama bebek öyle bir şey değil ki.
Sen yetişemezsin. Ee, evet sezaryen olacak belli.
Sezeryen mi? Ha, otuz birinde.
Aha.
Okey. Tamam.
Bu biraz takılıyor.
Norveç'e özgü bir şey olmadığını düşünüyorum bunun. Bu evle <laughs> ilgili bir şeydir muhtemelen.
Bu apartman yönetimine bir <laughs> söylemek lazım.
Şimdi ilk günden bir Norveçli'nin evini görmüş olacağız.
Bu arada e, burası Norveçlilerin genel itibariyle yaşadıkları ev tipi bir ev değil. Burası yabancıların yoğunlukta olduğu bir bölge olduğundan dolayı e, daha geniş evlere sahip.
Daha büyük.
Çünkü daha çocuk, daha fazla çocukları var.
Bölgenin adı ne bu arada?
Geldik. Evet, açıldı baby.
Bölgenin adı ne bu arada?
E, Turist Turut. <laughs> Biraz kötü telaffuz ediyor olabilir.
Bakın burada da var mı acaba ya? Mesela rek...
Yokmuş. Bak ben konuştum onu.
Bak.
Var mıymış?
Neyi reklam? Reklam istemiyorum.
Ha, reklam istemiyoruz, evet.
Bu Hollanda'da vardı.
Varmış.
Oradan dikkatimi çekti.
Aynen. Bunu konuşmuştuk da bunlara dikkat etmemiştim. Bunları da bugün yapıştırmış olabilirler.
Şu nedir acaba? Çöplerinizi böyle koymayın diyor acaba. Böyle bırakmayın mı diyor. Burada çöpleri merak ediyorum ya. Çöp işi.
Çöpleri merak ediyorsan şöyle ayrıştırıyorlar. Ay bu kapalı galiba.
Bu ne?
Bak gel böyle. Pardon, bir sonraki eve göstereceğim. Gel.
Göster bakalım. Abi bir tek Eda'nın kim açık?
Aha işte bak. Bir daha yalanlık çıkmış.
Açamadım. Hello.
Hello, ne haber?
İyi, sen ne yapıyorsun? Tam Norveçli gibi olmuşsun ha. Arda tam Norveçlilere benzemiyor mu?
Dur. Montumu da giydim.
Sarışın mavi gözlü.
Çöpleri tanıtıyorum hocam. Çöp ayrıştırıyoruz.
Bütün hepsini denedik, bir tek bu açık. <laughs>
Evet.
Anahtarı var.
Buradan arayıp atıyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz Eda bunu?
Evet.
Bak sen.
Bunun anahtarı var normalde, ben kilitlemiyorum. Kilitlemen lazım. Atıyorsun bunu böyle. Hepsinin şeyi var. Ee, işte plastik ambalaj.
Ha, poşeti farklı.
Ne? Aynen. Renkleri farklı. Yeşil. Bende bir tek yeşil var. Ben Allah ne verdiyse atıyorum. Aslında yapamaması lazım.
Nasıl? E, ceza falan diyorlar ona.
Ayırman. Nereden bilecek benim attığım abi? D N A'ma mı bakacaklar elmamdan?
Pul mul yapıştırma var mı?
D N A'ma mı bakacaklar?
Şimdi.
Yapmamak lazım aslında.
<laughs>
Ben tam
Bunu yapmıyoruz.
Bunu demek ki başka yapanlar da var ki çok büyük bir şikayet olmuyor.
Bence yok. Herkes ayırıyor. Herkes ayırıyor. Biz yapmıyor, ben yapmıyorum.
Nereden?
Yapın.
Ne yapmak lazım? Benim mor poşetim yok çünkü.
Bu arada Eda Özlem'in e, iş arkadaşıydı.
İki tane büyük büyük içtik ya. Tansiyon düştü.
Normalde Türkiye'de yaşıyorlar. Hamile, burada doğuracak. Sonra da burada yaşayacaklar.
Her an doğurabilir ama hani öyle de bir durum var.
Sonra Deniz gelecek. Eşi. Burada yaşayacaksınız sonra. Değil mi? Hani dönme planınız yok.
Evet.
Okey.
Öyle bir şeyimiz var. Bakalım nasıl belli.
Evet.
Benim sağım solum belli olmaz. Ben önceden döndüm ya. Yapamadım.
Ha, dur kah- bana Türk kahvesi yapma artık.
Nescafe.
Ben su içeyim sadece.
Sen çok mu kahve içtin?
Çok içtim. İki, bir tane araba kiralarken bedava kahve buldum, bir de onu içtim.
Ha.
<laughs> Aynen.
Bedava olunca hazır dedim.
Aynen, hızlı seri içtim. Sular böyle direkt çeşmeden, hiç damacanayla alma diye bir şey yok zaten.
Norveç'in en güzel yanı bence suları. on dört kırkta mı buradan on üç kırkta mı?
on üç kırkta sanırım.
On üç kırk aynen.
Su çok güzelmiş ya.
Peki suları çok güzel.
Aa, dur ben de içeyim biraz.
Acayip lezzetli
Acayip.
Benim orada bardağım var.
sanki.
Sakın dışarıdan almayın. Tuvaletten daha iç.
Ben doldurdum zaten direkt.
Tuvaletten daha içebilirsiniz. Tuvalet.
Şaşal sudan daha iyi. Gerçekten çok lezzetli. Çok güzelmiş. Çok geniş ev.
Evet.
Çok büyük.
Aynen büyük.
Ay, İzmir'de bulamazsın belki bu kadar büyük.
Şöyle manzaraya bakalım.
Ay çocuklarımın tüyleriyle geldi.
Oy bakın. Norveç'e geldik be arkadaşlar. Bir şekilde girişi yapabildik. Ee, vize işini anlat, anlattım. Schengen vizesi dedik. Buradan almamaya çalışın dedik. Az veriyor dedik. İşte e, İngilizce çeviri gerektiriyor dedik. Çok araştırıyorlar dedik. Ama yine de almak isterseniz de prosedürler için belgeleri de bıraktık. Vizeyi böyle konuştuk. Parayı anlattım. Exchange'i nasıl yaptığınızı, giriş çıktığınızı. Havalimanından yüzde on komisyon olduğunu öğrendik. Ee, araba kiralamayı öğrendik. İnternet sitesini gösterdim. Onu bir görmüş olduk. E geldik bir Norveç'in evini hızlı bir şekilde, Norveç'te yaşayan bir Türk'ün evini gördük. İşte bakın ayrıştırmalar yapıyormuş. Kahve tüketimini öğrendik. Biraz tarihinden bahsettik. Derken arkadaşlar Norveç'e giriş yaptık. Biz artık bugün arabaya atlayıp Flam'e doğru gideceğiz. O nedenle bize ayrılan sürenin bugünlük sonuna geldik. Ee, biz bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. See you, goodbye. Have a nice day.